Bugün videoda sizlerle birlikte X O R yani özel veya kapısını işleyeceğiz. Arkadaşlar e, bu X O R kapısı diğer kapılardan farklı olarak çok spesifik bir mantığa sahip çalışıyor. Girişlerinden yalnızca, yalnızca e, birinin bir olduğu durumda çıkışı bir oluyor. Yani iki girişte aynı sonuca, yani sıfır mesela iki giriş sıfır sıfır, A girişi sıfır, B girişi sıfır. Sonucumuz sıfır veya A girişimiz bir, B girişimiz bir. Yine sonucumuz bir, o, e, pardon sıfır olarak çıkıyor. Ama sıfır veya bir, bir veya sıfır olması takdirinde sonucumuz bir olarak karşımıza geliyor. Yani durumun aynı olması durumunda, girişlerin e, el, aynı olması durumunda elektrik yok. Girişlerin farklı olması durumundaysa elektrik var diyebiliyoruz. X O R kapısının mantığı arkadaşlar, e, basitçe şöyle düşünebiliriz. Girişler birbirinden farklıysa ışık yanar, aynıysa söner. Bu mantık hem basit hem de güvenlikten şifrelemeye kadar birçok kritik alanda kullanabiliyoruz. Öncelikle gelelim. Yukarıda gördüğünüz gibi sadeleşmiş X O R kapısı var. Altındaysa e, uzun versiyonuyla bir X O R kapısı var. E, şöyle bir alt satıra gelelim. Buradan başlayalım. Hatta üstten başlayalım ki formülden açarak gidelim. Gördüğünüz gibi iki giriş bir çıkışımız olmak üzere bir X O R kapımız var. Bu X O R kapımın A girişi, B girişi ikisi de e, burada terslendiği için A girişi ve B girişi formülü de <clears throat> bu da toplama kapımız zaten. NAND kapımız. A daire içerisinde artı B, yani e, ne oluyor arkadaşlar açılımı? A'nın değili B artı A B'nin değili. Yani tabi burada böyle gösterdiğimizde bir şey anlamıyoruz. Bir önceki videolarda bahsetmiştim. Bazı şeylerin temelinden öğrenerek gelmemiz gerekiyor. Tabi her şeyin değil, bazı şeylerin. Çünkü kavramamız e, sorun oluşturur. Burada bir tane gördüğünüz gibi NAND tersleme kapımız var. Şuradan e, şu kalemim nerede? Burada fosforluyu alalım. Gördüğünüz gibi A'dan elektriğim geldi dostlar. Geçti. Evet. B'den elektriğim geldi. B'den elektriğim de geçti. Ve bu ne? AND kapım. Burada ne oluyor? Çarpılıyor. O zaman e, benim tekrar kalemimi alayım.
Kalemimin rengi de sarıyla yaptığımız için sarı devam edelim. Yani şimdi burada ne oldu? A'dan geldi, bir tersleme kapısına girdi. Yani N A N D. O zaman ne oldu? E, bu renk kötüymüş. Bunu siyah yapalım. A'dan geldik arkadaşlar. Tersleme kapısından geçtim. Ve çarpma işlemi uygulandı. B'den sadece sorunsuz geçtiğim için B kapısı. Bu da ne oldu? A'nın değili B olarak geldi karşıma. Ee, buradan tekrardan fosforlu kalemimi aldığımda rengi de şunu seçelim. A'dan elektriğim geldi. AND kapısına geçti. O zaman ne oldu? A çarpı. Tekrardan aldım fosforluyu. B'den geldi. Tersleme kapısına denk geldi elektrik. B'den devam etti. O zaman ne oldu dostlar? B değil. Çarpıldı. AND kapısında A'nın, e, A çarpı B'nin değili oldu. Buraya kadar bir sorunumuz yok. Tekrardan e, geldik. Buradan A'nın e, B değili sorunsuz bir şekilde çıktı. Toplama kapısına geldi. A'nın değili B'de buradan çıktı. Buraya geldi. Burada artık toplanmaları gerekiyor. O da ne oldu arkadaşlar? A değil B artı A B değil olarak karşımıza geldi. X O R kapısını da böyle açıklayabiliriz. En basit mantığıyla. Bir de nerede kullanılıyor ee, dersek, hata tespit sistemlerinde veri aktarımında hatayı bulmak için kullanıyoruz. Bir bitin e, değişip değişmediğini X O R ile anlayabiliyoruz. Kripto, e, kriptografik şifrelemelerde kullanıyoruz. Birçok modern şifreleme algoritmasında X O R e, kalbinde bulunuyor. Çünkü veriyi başka bir anahtara karıştırmak için ideal bir mantık arkadaşlar burada. Yani kriptoloji, kriptolojinin mantığı söyleyebiliriz, yani X O R kapısı. Aritmetik devrelerde kullanıyoruz. Ee, toplama işleminde yani e, değer üretmek için X O R kapısı kullanılıyor. Kısaca X O R kapısı dijital devrelerde fark algılamanın, hata tespitinin, şifrelemenin ve aritmetik işlemlerin merkezinde yer alan çok güçlü bir mantık kapısı dostlar. Umarım X O R kapısının mantığını ve kullanım alanlarını sade bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.